Selamlar, merhabalar. Oman serimizin 9. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son bir sürü borcumuz vardı. Hatırladığım kadarı ile borçları bir halledeceğiz. Şunu maintenance arttıralım. Çünkü Crownland alacağım birazdan. Oradan da ekstra bir paramız olsun diye. Yavaştan başlatıyorum. Memlük rebelleriyle falan uğraşacağız birazdan. O kesin zaten de. Şunlar bir dursun. Heh, bize ver şimdi şunu. Ay, yanlış yerde çıktı. Neyse. Yarısı da şöyle gitsin. Taif. Ha. Şunu alalım. Tamam babacım, siz şöyle gidin. Güzel. <laughs> Yine her yerde isyan patlıyor. Hadi hayırlısı. Şunu basalım da şunu halletsin. Bu arada şunu alıp iki borç ödeyelim hemen. Güzel, bitti isyanlar. Şöyle şunu kapatalım. Şunu da indirelim. Şunu da alalım hemen. İki borcu öde. Kaldı 7. Şimdi şey kovalayacağız. Corruption azaltıp borç ödemeye çalışacağız. Şu korlar da yapılsın bu arada. Şu arkadaşların otonomisi inecek. 55-45 in. İn. Sen de in, sen de in. Güzel. Gelirimiz 16'yı buldu. 25 legalizm. Bu da istediğimiz bir şey. Bunu 75'e çıkarıp şeyi alacağız. Bonusunu. Planımız o. Bakalım ne olacak. Hafun nereymiş? Aşağı. Şimdi en korktuğum Memlük zealotları. <laughs> Memlük'te kesinlikle büyük bir isyan çıkacak. Bu arada enflasyon diyor. 3 diyor. Stabiliteyi vermeyeceğim. Şunu bir redüsleyelim.
Al işte. No no no. Bu parayı vermem artık. Oman Hafar'da claim alır alsın. Güzel bir casus bellimiz oldu. Barış bittiğinde savaşı açabiliriz. Memlü'ye doğru. Stability şeyi indirelim yine şunu. Hiç vakit harcamadan. Borçları hızlı ödememiz lazım. Memlük'le barışımız bitecek birazdan. Bir de Timur'u alalım. Rival olarak. Bu arada Timur'un hiçbir yararı dokunmadı ally olarak. <laughs> Bayağı sıkıntılı. İnsan bir şeye bari kârı dokunur. Neyse, rival olarak bize çok fazla şey verecek zaten. Toprak verecek. Bu arada bununla da bitti barışımız. Şunları bir alalım, bir claim'ini. 340 bir borç daha ödenir. Kaldı 6. Gelen büyük bir isyan yok. Tek şeyimiz o. Sevindiğim şey. Bunları kolay kolay bastırırız. Bu arada quality'yi bitirmemiz lazım. Bu devletin bir sorunu var. O da şey. Hiç military idea'sı yok. Yani yok resmen military idea devlette. Legalizm. Şimdi sayın hocam. Tujun diyorsun. Bu burayı almadan keşke, neyse. Şöyle yapacağız. Corruption'da şunu alıyoruz. Corruption'ı düşürüyoruz. Bir borç daha ödüyoruz. Güzel. Kaldı 5. Geri kapat abi. 20 gelirle bu borcu hızlıca öderiz. 74.000 manpower'ımız da oldu. Luristan separatistleri. Devam abi. On bize dokunmaz o separatistler. Bu adamı mahvedecekler ama. Amirler alsın.
Nope. Yine şey değil mi? Bizi mahvetmek için eventler geliyor. Şuna bak abi, ne kadar çok şey istiyor. Religious unit yok. Bize bir de religious idea lazım. Ha gayret, bir borç daha gitti. Kaldı 4. 1584'te şununla iki borç daha göndeririz. Şiraz ve İskenderiye. İlk bir şuraya git bakayım. Oo, bu büyük bir isyan. Büyük bir isyan. Onu <laughs> hızlıca bastırmamız lazım. Yoksa bize bayağı bir zarar verir bu isyan. Kahire'ye git. Bir mil advisor'ımız var mı? Yok. Güzel, buraya gelirse deneyelim. Güzel, bastırdık. Hemen şuraya dön. Jazan da çıktı. Hemen oraya inelim. Şurayı almadan keşke yetişsem. Dofar. 49 alamadı, yetiştim. Güzel. Şiraz'a dön. Osmanlı Religious War'a girebilir. Çünkü Protestan Savaşı ligi açıldı. Memlük Savaşı'nı Osmanlı'yla birlikte yapamayabiliriz. O zaman beklememiz gerekiyor. Ha, Deep Power verelim. Crown'umuz ne zaman geliyor? Gelmiş. Rebel bekliyoruz. Şunları arttır hemen. Şunu da aç da bir bakalım nerede çıkacak. Güzel, dibimizde çıktı. Şu fortları indirebilirsin. Sen de şöyle gel.
Çok güzel. Şimdi şunu alacağız. İki borç daha ödemiş olacağız. Nerede isyan var abi? Bak bak. Hay Allah. Geri dön baboş. Öbür isyan da geliyor da dur bakalım. Şununla iki borç öderiz. Kaldı iki. O kadar borcun altından <laughs> kalktık yine yalnız, inanılmaz. Şu borç bir bitsin, gözünü seveyim. Kurtulalım. Religious League açıldı bu arada. Osmanlı gelemezse bizi bu arkamızdan vurar. Bu Memlük bizi arkamızdan vurar abi. Dikkat etmek lazım. Devam. 82.000 teke alalım mı? Mı? Alalım. Tekte bayağı geriyiz. Bayağı geriyiz. Şimdi bir de printing press alacağız. Onda da %35 eksimiz var. Territory bonusunu alalım. Sonra Osmanlı'nın Memlük Savaşı'na hazır olmasını bekleyelim. Biz de o ara borçları bitiririz. Protestan Ligi biterken. Yalnız Protestan Ligi mahvediyor bilgisayarı ya. Sanırım NASA bilgisayarları bile kaldırmayabilir o şeyi. 5 hızda. Enflasyonun ağzına tükürüyor şu borçlar. Tüh, Fort'ta çıktı. Şunu alalım da hemen bitsin artık ya. Yetti.
Güzel bir merchant daha aldık. Şuradan Ormuz'a, şuradan Ormuz'a. Şuradan da collect basalım. Bu arkadaş 1589'da gelecek. 1589. Almamız gereken, aklımızda tutmamız gereken tarih. Corruption. O corruption eventi. Şöyle borcu alalım, corruption'ı verelim, şunu da ödeyelim. Kaldı bir. Teki de aldık. Büyük bir borcun altından da kalktık abi. Başarıyla. Gelirimiz şu an bayağı iyi durumda. 50 dukalık gelir hiç az değil. Memlüğü bitirdiğimizde daha yüksek bir gelire sahip olacağız. Bu arada borçlar da bitti. Nerede çıktı? Aşağıda. Maintenance açıkken 17'lik gelir bayağı iyi yalnız. Bu savaş için bir ordu daha oluşturalım. Geç şöyle. Bakmak istediğim bir de tekrardan şu da yaklaşıyor. Yani biri corruption borcu da alabiliriz yakında. Tüh, keşke yetişebilsem oraya. Fort düşmeden. Güzel. Piety action geldi yine. Şöyle bir borç alıp şunu düşürelim. Tamam, şimdi bir ordu daha basacağız. Kaç basalım? 16 4 6'lık bir ordu daha basalım. Şöyle save'le bunu şuraya. Tamam. Güzel oldu. Taiz nereydi? Şura. Nice.
1589. Bu arada tax'leri alacağız. Şunu şöyle yapalım hemen. Ha. O hiç hoş değil, gitme oraya. Shit. Şanssızlığa bakar mısın? Toplarımız mı gitti bir de? <laughs> Üzücü. 16, 4. Hallederiz, sorun değil. Şu Nisan'da şunu da alalım gelmişken. Mart oldu. Şu fortları aç. Güzel. Şunu da al. Printing press. Şunu alalım. Şunları bir çıkar şuraya. Korramabat. Bu isyanlar umarım bir zaman rahatlar artık. Osmanlı'nın savaşı ne zaman bitecek acaba? Osmanlı iyi durumda gözükmüyor. Bakalım. 137 bin. Ama manpower'ı 0. Memlük'ün de hiç manpower'ı yok. 53 binlik bir ordusu var hazırda. O da hiç az bir rakam değil. Doğrusunu söylemek gerekirse. Memlük hala iyi dayanıyor. Şunu da ekleyelim gelmişken. Şu Fars'a bir giydirsek ne oldu abi? Aa, bak şunu unuttuk. Maintenance kapatıyoruz ya bir de. Stability, enflasyon. Enflasyon alacağız yine. Şöyle düşürelim bunu yere. Hatta biraz daha düşürelim. 6 iyi. Bu kim? Mazandaran. Ardalan. Yine Timur. Timur her tarafımızı kapatmış. Onu yenmemiz lazım.
Şu biraz daha para biriksin. Şu şeyleri alalım, topları. Güzel abi. Kardonere yine mi aşağı? Okey. Problem değil. Şu savaş bitecek mi abi artık? Bitmiyor galiba da. Hayırlısı. Ama Osmanlı'yı yıpratması Protestan Ligi'nin can sıkıcı gerçekten. Osmanlı bizim işimizi görecekti burada. Ah yalnız canımız da çıktı ha. Bu kar isyanı bastır bastır. Her yer isyan. Bunlar dursun burada da. Gelince bastırırız geri. Ah, geldiler bak. Salak herif bastırmadı onları. Bu arada şuna da bir el atmamız lazım. Bir spy network'ünü alalım. Bu da çok büyüdü çünkü. Yol yakınken. Memlük'le ard arda bu ikisini almamız lazım. Sırayla. Geri gel şöyle. Bu bölüm <laughs> biraz sıkıcı gidiyor ama elimde bir şey yok gerçekten. Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim en hızlı şekilde borçları ödedim. Memlük Savaşı'na tekrardan hazırlıyorum ülkeyi. Yapabilecek bir şeyim yok gerçekten. Daha çok para biriktirelim. Osmanlı'yı beklerken. Yalnız Rusya'yla falan savaşıyor bu bir de.
Adamın kaç borcu oldu acaba? 1761. Bu biraz zor toparlanır. Biz o ara Etiyopya'ya mı gitsek acaba? Bilemedim, belki beklemek en iyisi şimdilik. Memlük o kadar toprağı hala Great Power abi. Daha neyini alacağım ben bu adamın? Her yerini işgal ettik. Kudüs tarafı var değerli. O buralara basıyor development. Adam development basmış. Hayret doğrusu. Kaç development basmış o oralar öyle? 1594. Katif şurayı da bastıralım. Şu crown bonusunu alacağız. Bu arada şunu da ver bana. Ha. İskenderiye bu isyan büyüktür. Dur bakayım. Evet büyük. Ama bu isyanı nerede karşılayacağımızı biliyoruz artık rahatlıkla. Şu şeyde teki de almamız lazım. Hallet şurayı. O 3 merkantalizm. Başkentimizi acaba Kahire'ye mi taşısak? Daha iyi olabilir. Burada da 48 development var ama bilemedim. Bence Kahire'ye taşımak daha iyi olabilir gibime geliyor.
Seat of the Strong Aristocrats diyor. Burayı değiştirmek zor olacak. Bu arada şu corruption'dan kurtulalım yavaştan. 0.43 yıllık. Güzel, isyanlar bitti abi. Enflasyon. Nice. Şimdi şu isyanı bastıralım. Fortlar yukarıda zaten. Güzel, bu tarafta çıktı. Sen de şunun üstüne gel. Memlük'te de Najd isyanları çıktı. Şu adamın stack'ine bak. 41K stacklemiş oraya hayvan. Güzel. Şimdi şu şeyi alalım. Corruption olayı düşüyor yavaş yavaş. Bu savaş bitecek mi? Sen niye Memlük'le savaşıyorsun? Oo, bu da Protestan Ligi'nde. Şu olaya bak sen. Bitti mi abi Protestan Ligi? Bitti. Bunlar birbirleriyle barışa girdiler. Memlük niye Protestan Ligi'ne katılırsın ki abi? Biz aşağı sefer yapacağız o zaman bu barış zamanında. İndir orduyu aşağı. Claim'i boşuna almadık biz. Evet. Bu can sıkıcı bölümden sonra iki bölüm ardarda arda savaş yapacağız. Bir Etiyopya, bir de Memlük Savaşı önümüzde var. Evet, bu bölümü burada bitirelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.